Evet arkadaşlar, bugün sizlerle korku kısa filmleri izlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar dün bir anket açtım. Dedim ki kanalımda hangi içerikleri seviyorsunuz? Siz korku videolarını seçtiniz. Bu yüzden bugün korku kısa filmi çekiyoruz. Yani kısa film seçtiniz pardon. Bakalım nasıl bir kısa filmmiş. Haydi bakalım başlayalım. Kanalımıza da abone olup videoyu da beğenmeyi de unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu filmimizin adı Kazara Yıldızlar. Başlıyoruz şu anda. Bir şey yazıyor da anlamıyorum.
Bilmiyoruz İngilizce.
İngilizce bilmiyorum. Evet. Günaydın. Bu arada altyazılar açık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi altyazımız var.
Less.
Az. Pencere.
Less.
Kim?
Marissa.
It's a simple acting exercise. You're home, waking up in your bed, and I just don't believe you.
Bu adam kim?
By all means, take your time.
Abi
Do you know why you're here?
altyazıyı düzgün yapamamışlar.
Yes.
Heh, tamam şu an oldu.
I'm here to be better, to get to the next step, to book more work.
No.
I am.
No, you're here to work on a private moment.
Oh, I, I just I didn't understand.
No, excuse me. You're here to establish fundamental building blocks, to shed personal habits, and to live truthfully in imaginary circumstances. Right?
Is this an imaginary circumstance?
What?
This.
This?
This class.
Bu arada inşallah bu videolardan telif yemeyiz.
This isn't an imaginary circumstance.
Abi ben her seferinde niye buraya? Her seferinde niye buraya giriyorsun?
This is real.
Telif yemeyiz inşallah.
Is it?
Çünkü bana telif geliyor.
It, it is. Right?
Is it or is it not? Is it or is it not?
Oğlum bu adam kim?
I, <laughs> I'm sorry.
Adam.
I, I don't understand.
Yes or no, rain or shine, tiny little thing before it's time. My eyes are blue, your eyes are blue. Is it or is it not?
I, I'm confused. I'm, I'm just an actor. I, I don't...
Sahne sanatçıymış bak.
You know, what should I say? Like, what do I do? What? What are you doing?
Adamın tipine bak. Senin tipin <laughs> tövbe ya.
Do you see? Do it!
Abi ne olacak şu an çok merak ediyorum. Videoyu da durduramıyorum. Belki bir şey olur da anlamayız diye.
I'm going to go. Thank you.
Kapı da açılmıyor.
Why is the door locked? I need to leave.
You're doing it.
Doing what? I'm doing what? Open the door now!
Kadın hapsetti lan.
Don't, don't I, don't I what?
Evet.
You're doing it.
What? I'm doing what? Help me! Please! Let me out! Let me out! Please, please, please!
Abi ciddi misin? Bütün bunların hepsi rüya mıydı şimdi? Valla bütün hepsi bunlar rüya mıydı? Rüya mıydı da yoksa?
That's your cue.
Gene oradaki bir exit yazısı. Deli gibi niye kahkaha attı şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Kadın delirdi gençlik.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Pardon arkadaşlar, sessiz almayı unutmuşum. Hemen şuradan alayım. Tamam. Biraz sessiz de. Abi deli gibi gülüyor bu. Ne bok oldu şimdi? Ne oldu yani şu an? Bir şey anladınız mı gençlik? Allah! Ya ikide bir. Evet arkadaşlar, şimdiki filmimizin adı Korkuluk. Bu neymiş? Buna bakalım. Hı.
Kazan dairesine düştü top. Kazan dairesi mi oluyor burası? Ne oluyordu? Abi kim o? Abo gene başlıyoruz gençlik. Çocuğum gitme, boş ver sen. Korkulu film başlıyor. Araba da güçlüymüş. Bu nasıl araba be?
Burası benim çocukluğumun geçtiği ev.
Hoş geldin. Uzun zaman oldu. Şu evin anahtarı. Bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun.
Tamamdır. Olur.
Yıllar sonra geri döndüm. Ama içimdeki huzursuzluk sanki zaman durmuş gibi. Yine peşimi bırakmıyor.
Abi bu ev hiç hala alamet değil ha. Işık yakın. Huh.
Çocukken burada yaşadığım korkular. Gerçek mi yoksa hayal mi? Geceleri yankılanan sesler. O kadar büyüktü ki seslerin içindeki hayaletlerin peşimden koştuğunu hatırlıyorum. Ama şimdi, yıllar sonra, belki de o korkuları benim yaratmış olduğuma inanmak istiyorum. Yine de o karanlıkta kaybolmuş hissediyorum.
Allah mesleme tuttu videoda ya. Şu an bir şey yok. Gece, geceler ne oluyorsa oluyor zaten.
Kitabımı tamamlamak için geldim. Ama ne yazık ki bu sayfalar sadece geçmişin gölgelerini getiriyor.
Hoş geldin.
Her köşe, her ses, her gölge, hepsi geçmişi hatırlatıyor.
Aha başlıyoruz. Birader arkana bak istersen. Anam. Anam.
Yüzleşmem gereken bir şey var. Burada, bu evin içinde her şey hala saklı. O zamanlar hissettiğim korkunun sadece bir efsane, bir masal mı olduğunu düşünmek. Kendimi kandırmak mı? Yıllar geçse de çocukluğumun üzerimdeki etkisi silinmiyor. Ama şimdi, şimdi korkumla yüzleşmem gerekiyor.
Bence boş ver.
Şu yazdığın kitap neyle ilgili demiştin?
Bir kere bak orada.
O burada.
Abi çocukluk travması bu. Oğlum bu o korkuluk. Bismillah. Abi dirildi.
Belki de bu eve dönerken sadece kitabımı tamamlamak istemedim. Aslında kendimi de tamamlamaya çalışıyorum. Geçmişin zincirlerinden kurtulmak. Bir zamanlar beni içine çeken o karanlık, şimdi benimle yüzleşmek için bekliyor.
Selamünaleyküm. Abi bayıl şunu ya. Ah, abi geliyor. Şaka yaptım. Bayıltma bayıltma bayıltma. Ağzına. Bu kadar kolay mıydı? Bu ev hala alamet değil, sen git benden. Bitti mi film? Korkuluk.
Evet. Film gayet güzeldi yani. İlk baştaki filmden kat kat daha güzeldi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha, daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Açıklama kısmında var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.